Dış basında Galatasaray'da Muhammed Salah'la ilgileniyor haberleri var. Böyle bir şey olabilir mi?
Yani çok zor olabilir ama zamanında Osimhen için de açıkçası çok zor diyorduk her şeye. Ama bugün Osimhen Galatasaray'da oynuyor. Yani 75 milyon euronun neredeyse dörtte üçünü de ödedi Galatasaray. Oyuncuya da 20 milyon, 22 milyon euro yıllık para veriyor. Yani bir süre önce de çıktı bu iddialar ama olur mu? Galatasaray'ın gündemine gelir mi? Valla Galatasaray transfer vizyonunu çok yükselttiği için her şey olabilir. Bu nedenle Muhammed Salah transferi de gündeme gelebilir. Ama olur mu bilmiyorum. Yani Sane var. Ama Galatasaray hep flash transferler peşinde artık. Ekonomik olarak da çok güçlü bir takım. Hedefleri olan bir takım. Ben de dış basındaki haberi gördüm, okudum. Ama şu an için Galatasaray cephesinden, daha doğrusu Aslantepe'den bana böyle bir haber gelmedi.